Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İç savaş öncesi üç yüz yirmi bin kişilik Suriye ordusu, ayrılan muhalif askerler ve devam eden savaş sebebiyle küçülerek iki bin on altı yılında yüz otuz bin kişilik güce evrildi. Son bir yılda aralarında general ve albaylarında yer aldığı on yedi üst düzey ordu komutanı ve istihbarat şefi öldürüldü. İç infazlar büyük oranda Rus istihbaratı tarafından tertip ediliyor ve İran'a yakın isimlerden birçoğu bu yöntemle tasfiye edildi. İç savaş öncesi üç yüz yirmi bin kişilik Suriye ordusunun, ayrılan muhalif askerler ve devam eden savaş sebebiyle küçülerek iki bin on altı yılında yüz otuz bin kişilik güce evrildiğini söyleyen Suriye Milli Ordusu Sözcüsü Albay Yusuf Halid Hamud, rejime bağlı ordunun yeniden bölünerek ikiye ayrıldığını söyledi. Açıklama yapan Esad karşıtı muhalifler tarafından kurulan Suriye Milli Ordusu Sözcüsü Hamud, Suriye sahasında Rusya ve İran arasında büyük bir güç savaşı yaşanıyor. Esad'a bağlı ordu yeniden bölünerek ikiye ayrıldı. Putin yönetimi büyük oranda askeri yapıyı kontrol ediyor. Moskova'da sadece Suriyelilerin eğitimi ve Rus doktrinine bağlı kalmaları amacı ile bir askeri akademi kurdular. Ancak İran sahip olduğu siyasi, kültürel, ekonomik ve tarihi bağlar sebebiyle Suriye üzerinde halen etkin güçtedir. Suriye Baas ordusunun İran tarafından desteklenen Mahir Esad ve Rusya'ya bağlı Süheyl Hasan arasında bölündüğünü ifade eden Suriye Milli Ordusu Sözcüsü Hamud, Suriye ordusu tek bir merkezden yönetilmiyor. Komuta, koordinasyon tamamen Şam ve Lazkiye arasında bölündü. Şam'daki askeri merkez Yafur bölgesinde kurulan karargah. Burada Cumhuriyet Muhafızları ve Suriye'nin en büyük askeri gücü olan dördüncü Tümeni komuta eden Mahir Esad ve İran Devrim Muhafızları var. Şam, Baas ordusunun geleneksel gücünü temsil ediyor ve doğrudan İran'a bağlı. Tüm silah ve cephane İran'dan sağlanıyor. Savaş stratejileri de de İran tarafından belirleniyor. İran, Humus, Deir Zor ve Şam'dan vazgeçmek istemiyor. Tahran-Lübnan koridorunu açık tutma adına tüm gücünü hem sahada hem de masada kullanıyor. Suriye Milli Ordusu Sözcüsü Yusuf Hamud'a göre Türkiye'nin geçtiğimiz yıl Esad'ı İdlib'de durdurması, denklemi önemli oranda etkiledi. Hamud, Esad saflarında yaşanan karmaşa da Türkiye'nin askeri, siyasi, diplomatik girişimlerinin de belirleyici rolü oldu. Türk askerlerinin Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve İdlib'deki varlığı, denklemi çok önemli ölçüde etkiledi ifadelerini kullandı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.